Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Utku ile beraber şu an duo oyundayız. Rozhok'a doğru iniş yaptık. Hoş geldiniz Utku Beyler. Nasılsınız?
Hoş bulduk efendim. Silah bulursam daha iyi olacağım.
Bende bir shotgun, bir tane de pistol var. Her zamanki gibi.
Ben hiçbir şey yok. Ve adamı da görüyorum.
Ayrıca şu an ikinci shotgun'ı da aldım. Yanımda bir tane geziyor.
Ben de
Ben onu şimdi vuracağım. Şurada ben bir tane var.
sen onu bir oradan çek abi.
Ben şöyle bir trash game yaptım şöyle. Bir Arabik teyyare yakaladım.
İyi yapmışsın. Dikkat et, birilerinde de Uzi'ler var.
Burada biri daha var.
İyi misin? Geleyim mi?
İyiyim iyiyim. Yok yok gelme. Temizlik yapıyorum.
Şu evde adam var.
Şunun lootunu aldıktan sonra 416 bulmuş arkadaş ya.
Adam şunda üstünde abi. O çatılıda.
Benim oradaki binadan bahsediyorsun.
Markladım. Evet markladım orada.
Tamam. Anladım orayı. Şuradan bahsediyor. Evet arkadaşlar.
Biri de beni bastı.
Geleyim mi sana?
Gelsen daha iyi olur. Bunların silahları var çünkü.
Getirtmez. Tamam artık gelirim. Geliyorum.
Kaçtı herif ya.
Gelmek üzereyim. Geldim sayılır. Gördüm, kulenin orada biri var.
Bunu baydım.
Tamam. Kuleyi baydın değil mi? Tamam.
Bunları vurdum. Yok yok. Başka adamları vurdum ben. Aynen kuleymiş bu da.
He, kulenin orası evet. Kule de açıldı bende bu arada. Basayım mı bu arada bir göreve?
Bende de açılmış. Bas bas bas. Bende de açılmış abi.
Tamam. Aa, tümü açık.
Adam bereli Scar bulmuş.
Dur. Az daha var ya, videoyu yaktırtacaktım. Sövüyordu.
<laughs> Bize mi?
Ha oğlum oğlum dedi, tam o ara yakaladım.
Adam indi. Adam indi aşağıya. Şu evlere. Hangar aşağısı evlere.
Utku 416 var.
Tamam alacağım. Ben de çözeyim.
Scope vermedi ama ya. Aldın mı? Ne aldın?
Ay, bu 416 verdi bana da.
Tamam ben bunu da 416 yapayım. Çift 416 olsun.
Şu evde.
Okey. Geliyorum.
Rushlıyorum.
Geliyorum.
Orayı bir temizlememiz... O solda smoke var.
Tamam oraları da bir uğrarız.
Uzi var orada da. Uzi de orada abi.
Uzul abi o smoke'un içinden sıkıyor galiba.
Bu büyük ihtimal onu yapıyor. Ben bunu baydım burada.
Şuna bir basma olayı yapalım.
Önümde.
Çok güzel.
Tamam. Cemil 2007 öldü abi.
Cemil.
Peki Cemil kime sıkıyordu?
Cemil'in sıktığı birileri vardı ama. Bence şu sağdaki evlerden birine mi atıyordu? Bu eve mi atıyordu acaba?
Olabilir. Beraber gezelim de.
Bomba patlıyor ön tarafta.
Oo.
Ha.
Evet evet. Oralardalar. Oralardalar. O bu evleri hiç sevmiyorum ama bu evleri ha.
Geliyorum.
Üstüne üstüne çok kolay çıkıyorlar.
Kil kokusu aldım Utku. Mevzu kokusu aldım Utku.
Abi ben sağdan oynadım bu arada. Orada teksin. Dikkat et.
Bir ön ev. Bir önü.
Çatılı evet gördüm çatıda.
Dur. Dur. Hallediyorum. Üst kata çıkıyorum.
Biri nak. Biri nak çatıdan.
Çok güzel. Aa, şeye sıktım lan. Merdivenin trabzanına.
Tamam öldü, beni vuruyordu.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Tamam, şu yanda bir Aa, biri daha var.
Biri daha mı var?
Ayak izi gösterdi. İçeride içeride. Bak hele ya. Muhammed'in saklandığı yere bak. Kapının ardına yatmış ya.
Ulan Muhammed.
Kapının ardına yatmış, içeriye girmemizi bekliyordu. Ses algılayamadı. Nereden gittim, yanaştığımı anlayamadı. Çözemedi olayı.
Ben de onun algılayamadım ama abi öyle de bir şey var.
Evet.
Yani başarılı olmuş aslına bakarsan.
Evet, seni kandırdı ama beni kandıramadı Utku.
İşte abi, hayattaki her şey bir tecrübe, bir deneyim.
Evet.
Adam var.
<laughs> Nerede?
Aşağıda bir de o çatılıya çıktı. Marklayamıyorum. 120 abi.
Anladım orayı. Şuradan bahsediyorsun sanırsam.
Evet. Onun çatısında biri. Aşağısında inende de headshot var. Adamı tarıyorlarsa
Aa, karşıda araba geliyor la. Karşıya araba geldi Utku.
gördüm gördüm. Abi şu çatıyı vuralım, yere yatıyor orada büyük ihtimalle. Aynen. Çıkıyor.
Çok güzel dızladım.
Yukarıdakini mi?
Aşağı, hayır hayır, pencereyi baydım.
Yukarıda mı baydın? İndi, hiti var.
Tamam, bombalıyorum. Merdivende şu an. Tam merdiven boşluğunda.
Merdivende. Evet evet. Görüyorum.
Ben yaradana sığındım Utku.
Abi dur, sığınma. Ya sığın da şimdi değil. Dur çatıda.
Tamam, öldü.
Vurdun mu?
Elde.
Tamam yukarıdakiler kaldı. Bir de arabalı biri geldi ama onlar öldü mü acaba?
Evet, araba geldi, araba. Orada bir yerde o araba.
Ben bir cam basayım.
Kit varmış.
Sen de cam bas.
Ben de cimriliğim tuttu, bandaj atacağım Utku. 3 tane kitim var bu ara.
3 tane de kitim var.
Evet.
Vay aynı şey. Gökhan abi seninle takıla takıla çok fazla benzerlik göstermeye başladık. Bu biraz yoruyor sanırım.
Evet. Evet, yorar. Ben olmak biraz yorar Utku.
Evet.
Ben zor hard çarım ben. <laughs>
Oynayalım. Adamı gördüm. Abi yine aynı binaya geçiyor.
Ben cam basıyorumdur.
Üçlü binaya geçiyor yine.
Hangi üçlü bina, şu mu?
Şu. Evet.
Ha tamam. Adam tepeden, Rozhok tepeden koptu geliyor.
Bir de şeyde Rozhok O zaman şöyle yapalım.
Bu sola geçmiş Utku.
Biden mı onu?
Öldü direkt. Tepeye dikkat. Can yok bende.
Tepe indi aşağıya. Kulübenin orada bir yerde. Ben de onu bastım.
Tamam, ben de geliyorum. Can bastım.
Tamam.
Bitti mi? Çok güzel. Ama bu da bayıldı.
Yerde bak.
El Cantazo.
Bayıldı bu abi. El Cantazo'ya dikkat etmek lazım. Bu tepeyi kontrol ediyorum şimdi.
Rozhok Tepe'ye şöyle ben bir çıkış yapacağım.
Tamam, bir tane şurada bot vurmuştum, onu aldım.
Tamam, ben şu Rozhok Tepe'ye bir çıkış yapıyorum.
Tamamdır.
Güzel başladık ha.
Rozhok Tepe.
Aksiyonlu oldu. Rozhok Tepe'den şöyle bir okula doğru bakacağım esasında da o yüzden gelmek istedim birazdan.
Benim kaskım bir bu arada.
Benim iki yeleğim biraz çizilmiş. Yeleğim de iki. Bunların araba da burada.
Tamam.
Toros'umuz da var sıfır. Hadi buradan gidelim. George Pool'a doğru gidelim.
Gidelim abi George
George Pool'a aynen uçak orayı kesmişti.
Aynen öyle.
Şunların bir lootuna. Oo. Tamam güzel. Loot iyi. Bir dakika ses var lan.
Daha zaten
Tamam.
Sayan.
Sayan. Sedat Sayan mı acaba? Sedat Sayan'ı biliyor musun?
Seda Sayan'ı biliyorum.
Yok, Sedat Sayan var bir de. Hadi ellere düş. Hadi ellere düş. Hadi elle.
6x mini var. Kar var.
Bildin mi onu?
Kar var. Mini var. O da ne güzelmiş ya.
Kar mı var?
Al şu 8x'i. Şuraya bıraktım. 6'yı bana ver.
Adam oha. Adam hem kar almış.
Atsana bana.
Bir dakika. Altı yok ki bende. Öyle bir şey yok.
6 adamda vardı. Ha, ben almışım.
Ben almadım.
Tamam. Al şunu oradan.
Öyle bir şey yok.
Tamam.
8'i aldım.
Peki şunu yapan manyakla birebir görüşmek ister misin abi?
Heh. Evet. Bak yetkili... Aa, yetkili arkadaşa suç atacaktım yerin dibine geçmiş diye.
Ve bunu yapan manyakla da bir görüşmek ister misin abi? Ama şurası temiz büyük ihtimal.
Gider mi?
Gel gel, şurada araba var.
Yarın sabaha doğru oradayım Utku.
Tamamdır abim, bekliyorum. Araba geliyor.
Araba geliyor. Gel kardeş, beri gel. Beri gel. Nasıl duruyor, sekiyor mekiyor bu lan?
Evet, ben de sektim. Server'da mı bir şey var acaba? Abi yok et.
Roger that. Canı hiç yok.
Artık bitirmelisin bu fight'ı.
Tamam. Oldu mu?
Teşekkür ederim. Oldu oldu. Bunu istiyordum zaten abi.
Tamam, ayıpsın. Hallettik. Aha burada. Sağda. Sağda Utku. Yakaladık oğlum sizi.
Birini naklarsan
Mümkün değil. Beceremedim. Başaramadım Utku. Neyi başaramadın Utku?
bomba atıyorum. Atamıyorum. Yok.
At bakalım.
Yokmuş yokmuş. Abi içeride misin?
İçerideyim, evet.
Biri dışarıda, dışarıda sağda.
Bunlar dışarıda.
Çıkma.
Sağda biri.
Sık çıkma. Çok güzel.
Birini baydım. Solda sanırım.
Diğeri ne?
Yo, içeride içeride.
Sen mi vurdun onu? Tamam.
Onu da dızlamışım, evet.
Tamam.
Ama dızlamamış olabilirim. O ilk indiğinde yaralanan olabilir.
Afiyet bal şeker olsun abi, sıkıntı yok.
Bir hafiften dızladım zannettim ama. Vurmuş muydu sen bunu Utku?
HS attım abi sadece.
He, çok güzel dızlamışım. Güzel dızlarım.
Hadi gidelim.
Eski dızcılardan kim kaldı?
Allah ölüyorum lan.
Sakin ol abi.
Adam vurdu beni. Firek, firek. Adamları arıyoruz arıyoruz firek. Adamlar buradan çıktı firek.
Abi şimdi merhaba. Lan senin sesinmiş.
Ben de bir ses duyar gibi oldum desem inanır mısın?
Abi dikkat et, yılan mılan bol oluyor biliyorsun yani.
Burası bizim az önce mevzu yaptığımız yer. Demin çok atarlıydın.
Adamlar o hangarın oraya bakıyorlar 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 içeriden.
Buggy'nin oradan mı bakıyor?
Evet oraya geldi. Pembe kafalı. İçeri girdi tekrar.
Gördüm.
Diğeri de sol ağaçtan bakıyor.
Öbürü de solda ağaçta gördüm. Headshot'ı var onun.
Güzel. Ah be, yakalayabilseydim yakalayamadım var ya, vururduk onu.
Şimdi kapının önünde gene bir güreş var arkadaşlar. Benim dükkanın önünde gene bir güreşiyor çocuklar. Ses geliyorsa bam güm. Çocuk bağırışmaları falan. Top oynuyorlar arkadaşlar. Yabancı değil.
Arabaya bindi bu.
Arabaya mı bindi?
Arabayı çekti geri. Arabayı çekti geri.
Sola ben yanaştım biraz ama. Yani açmayacağım ama.
Açma abi açma. Düşürürse basar.
Abicim bu direkt hazırda bekliyormuş. Direkt vurdu bir tane body hit bana.
Geliyorum yanına. Bu arada onlar da safe'te değil, biz de safe'te değiliz. Ama bizim araba
Evet, acaba konum alsak onlara da safe girişinde mi yakalasak bunları?
Gel. Arabaya bindi.
Çıkıyor mu onlar?
Evet.
Tekeri mi aldım?
Arabayı emin değilim ama ben vurdum bir tane. Patladı arabalar onların ya.
İndiler.
Sağdakinin canı sıkıntılı abi, koşanın. Sağdakinin 3 iti var Gökhan abi. Artık ölü olması lazım o çocuğun ya.
Safe geldi.
Geldim, araba bizde. Onların arabası bitti zaten. Biz sağdan tepeye çıkarız.
Gaz geldi. Dur ben geriye geliyorum.
Ne oluyor? O adam beni nasıl gördü orada?
Tarıyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama.
Abi ya o kaçanın var ya, canı hiç yok sağdaki.
Aa, tarlada adamlar var. Tarlada adamlar var. Birini baydım. Çok güzel.
Gel.
Devam.
Hacı Yatmaz'ı yatırdık.
Dur binemedim. Mermim de çok az kaldı ha, 556.
Ben atarım, ben atarım, ben atarım da önce bir safe'e gitmemiz lazım. Bu adamlara denk geleceğiz çünkü.
Bu adamlar bizi buradan tarayacak. Soldan tarayacaklar şimdi.
Ah gördüm.
Evet, taramaya başladı. Bu abiler biraz sıkıntılı abilerdi bu arada, bilgin olsun.
Gördüm. Öyle açık ki. Ben pek zannetmiyorum abi öyle olduklarını.
Yani güzel oynuyorlardı. Bana biraz 556 atsana.
O yere yatan var. Tamam gel.
556 atsana.
Gel.
Biri sağa doğruydu. Aldım onu.
Yere yattı adamın şey sen söyle.
Tamam.
Kaskını attım yani.
Tamam.
M24'e dikkat et. Bak sürünüyor M24'lü. Şurada bir eğim var orada ya. Adam çok şanslı ya.
Sağa doğru oynadım biraz ama yine safe'te değiliz ve safe'in en uzak noktasındayız.
Abi yakalar.
Sağa açıldı bu. Yani şurada bir tanesi.
Abi geliyorum yanına. Geliyorum yanına.
Bak biri, o burada başka başka takım var sanırım.
O ne? Evet.
Aşağı evlerde galiba. Bunları darlıyorlar. Aynen öyle, bunları darlıyorlar.
Vurdular mı acaba?
Yok yok, vurmadılar.
Gördüm.
Ben bir tane vurdum ona. Çok güzel.
Baydım onu. Arabayla basalım mı?
Aşağı ev darlar ama bizi.
Ha. Tamam.
Aşağı ev bunları rahatsız etti. Bunlar o yüzden böyle birazcık sıkıntıda kaldı.
Arkadaşı nereye gitti bunun acaba ya?
Sisler misler çekildiyse şimdi oralar. Şu ön tepeyi alalım mı şurayı?
Geldim. 14 saniye var ama.
Oraya gidelim gidelim gidelim.
14 saniye var.
Gaz yorar bizi. Gaz yorar. Gaz çok yorar hem de. Gaz çok yorar, sıkıntıda kalırız. Bunları direkt Ferry Pier'in girişinde bekleyelim.
Hala ben
100, 130 mermi var, yeter ya. Bu kadar vururum herhalde. Biraz spreyi fazla kaçırdım orada, denk getiremedim bir de.
zaten hepsi kırık ha. Her şey kırık adamların ya.
Direkt bunları Ferry Pier'in girişinde bir güzel bir karşılama töreni yapmak lazım.
Yola mı? Yola duralım.
Tabii tabii.
Adam var.
Aha sağda.
Adam var.
Gördüm onu. Yerde yatıyor, gördün değil mi? Kayanın dibi.
Biri de ayaktaydı. Biri de ayaktaydı.
Bak yerde yatanı yerde yatanda render bak var.
Aldım onu, aldım. Biri de sağdan.
Ben de yerde bir headshot attım ona. O adam sağda da yerde yatan var.
Sağdan biri gördüm. Al onu abi. Ben sol. Adam araba geldi.
Tamam, o öldü.
Arabadakiler var ya çok yedi ya. Arabayı onu
Biz burada kötü kaldık. Arabaya binelim.
alalım arabayı.
Gazdan da bu herifler koşacak ha.
Arabası var orada abi. Bu yola gelirse araba buluruz zaten.
Bindim. Boost'u fullleyeyim.
Şunları vurduğumuz yere gidelim mi? Eve aldılar çünkü.
Olabilir.
Ha diyeceğim. Evden safe.
Ama safe'de kalmayacak. Oyun alanına biri düştü bak.
Aa benim vurduğum adam abi o.
O muydu?
Evet Arap nickliydi oydu.
Tamam tamam. Bombalanıyor evler.
Abi eve atacak safe ya.
Evet, attı da zaten.
Bizde o Groza mı var? Gökhan abi şu eğim.
Bu eğim aynen çok kral yer.
Çatıda mı o?
Şurada gördüm ben ya. Şurada köşede.
Tamam.
Hangarın köşesinde gördüm yani. Ama burası da çok harekete uygun değil ya. Sabit kalmak gerekiyor.
Bunları bombalayanları belki vurabiliriz.
Sahil aldırtmayalım bir yere birine.
Canını doldur abi.
Vallahi bir arkalanırız Utku. 556 mı bol mu?
2-2 bol gel.
Al 33 tane daha attım. Vurduğumuzu lootlayamadık ki.
14 kill var, loot yok.
İçeride geziyor.
Aa, adam şurada lan.
Abi öldü o. Tamam.
Aha.
Tek olan bu olabilir.
İçeride. Onu da baydım. İçeriği baydım.
Diğeri de orada. Dikkat et. Geldim yanına.
Diğeri mavi evde, mavi. Kill geldi bana. Mavi çatılı evde. Sol pencereden bakıyordu.
Gördüm.
En sol.
Tamam canını bas abi. Bir tane de pembeli var.
Basıyorum basıyorum.
En şey balkonluda.
Biz safe'in bence en kral yerindeyiz. Şuradaydı bir adam.
Aha aynen onu gördüm ben de. Bu bombaları kim atıyor? O mu atıyor? Görün bakıyor herif.
Senin güzel yerin var. Dur ben de oraya geleyim.
AVM değildir inşallah o. Bir tane HS yolladım.
Gördüm onu. Sol bakıyor. Baydım onu.
Sol çok yedi. Çok güzel. Gerek yok abi.
Aslında sağ sağ.
Sağa geldi. Gördüm.
Yerde bir yerde yatıyor bu la.
Ya, aynen.
Ağaçta ağaçta buraya geliyor.
Yedirdim.
Önüme geliyor.
Canı az, canı az.
Tamam, öldü bu.
Tamam. İki kaldı onlar.
Bu iki kaldı. Bunlar kaldı. Ben şundan bir gene mermi bakacağım.
Bak abi benim de işime gelebilir hatta o mermiler.
Bugün mermi dayandırmadım ya.
Kaldırmış. Pik arıyor.
Lazım mı, atayım mı?
Biraz alırım abi.
Bu seyfi oradan çıkarır gibime geliyor ya. Artık bize versin bence ya.
İnşallah işte.
Ha şöyle 57 tane attım.
Bir safe daha durabilirler ama. Tamam. Bir safe daha durabilirler abi ama.
Öbür seyfe bakalım ne olacak ne bitecek. Hadi çıkın yüzleşelim.
Eve verdi. Eve verdi. Her zaman, her zamanki gibi eve verdi.
Eve mi verdi yine? Her zamanki gibi. Bakıyor.
Gel.
Basalım.
Artık çünkü şansımız kalmayacak başka. Bomban varsa at abi. Ben cross koydum.
Bombam var.
At abi.
Attım.
Güzel bomba.
Bir tane daha attım.
Kaçıyor adam. Güzel atmışsın. Kaçıyor şu an.
Bir tane daha var bomba, haberin olsun yukarıda. Çok iyi.
Öldüler.
İşte bu. Arkadaşlar toplamda kaç vurmuşuz? 29 kill vurmuşuz. Aşağı yukarıda 40 kill'lik hasar vermişiz. 10 numara 5 yıldız bir oyun oldu. Çok güzel bir video oldu. Beğeni atmayı unutmayın. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Haydi bay bay.